Belki bir mercan sizin için çok bir şey ifade etmeyebilir ama Marmara Denizi için gerçekten çok şey ifade ediyor.
Marmara'yı koruyabilirsek aslında Ege'yi, Akdeniz'i, Karadeniz'i koruruz.
Türkiye'nin denizleri çok özel. Bu kadar güzellikleri kaybetmek istemediğim için ve ileriki nesillere de aktarabilmemiz için aslında biraz fedakarlık yapıyoruz diyebiliriz.
Tek derdimiz doğayı korumak, tek derdimiz denizleri korumak.
Çünkü deniz varsa biz varız. Merhaba, ben Eylül Balcıoğlu, 24 yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesinden mezun oldum 2021 yılında. Ardından 2022 yılında da su ürünleri hastalıkları anabilim dalında yüksek lisansa başladım. Dernekle tanışmam da aslında fakülteye başlamamla oldu. 2017-2018'den beri de derneğin gönüllü dalgıcıyım. Mercanlar üzerine bir görevimiz var. İşte onların nakil işlemleri, durumlarını takip ediyoruz, boylarını ölçüyoruz. Eğer kırılmış ve düşmüş olanlar varsa tekrar onları duvara ekiyoruz. Tamamen gönüllülük esaslı bir iş. Kimsenin burada bir zorunluluğu yok. Ama ben bunun bir hayat ideolojisi olduğunu düşünüyorum aslında. Çünkü ben bu işi yapmadan rahat edemeyeceğim. Türkiye'nin denizleri çok özel. Bu kadar güzellikleri kaybetmek istemediğim için ve ileriki nesillere de aktarabilmemiz için aslında biraz fedakarlık yapıyoruz diyebiliriz.
Marmara Denizi'ndeki tabii farklı birçok maalesef baskı ve etken nedeniyle buradaki bazı mercan türleri tehdit altındaydı. İnsan baskısından düşmüş deniz dibinde olanları buluyoruz. Tekrardan ekosisteme kazandırmak için ekiyoruz. Ve bu alanda da bir koruma alanı yaratarak gelecek 50 yıl belki de 100 yıl Marmara Denizi'nin yaşaması için bir mücadele veriyoruz el birliğiyle.
Şu anda Tavşan Adası Koruma Alanı'ndaki daha önceden ekimlerini gerçekleştirdiğimiz mercanlara düzenli olarak yaptığımız kontrol dalışlarından bir tanesini yapacağız. Kırılan mercanlar varsa onların tekrar ekimlerini yapacağız.
Ektiğimiz o mercanın orada tutması, işte büyümesi, büyümeye devam etmesi sağlıklı bir şekilde. Bunu gözlemlemek gerçekten çok büyük bir keyif. Ve işte diyorum ki bu işi işte ben bu yüzden yapıyorum ve yapmalıyım diye aslında bu bana şevk veriyor. Belki bir mercan sizin için çok bir şey ifade etmeyebilir ama Marmara Denizi için gerçekten çok şey ifade ediyor. Biz de bunun bilincinde olduğumuz için çalışmalarımıza son gaz devam ediyoruz.
Marmara Denizi'nde daha önceden bir deniz koruma alanı yoktu. Yaklaşık 6 yıl süren bir mücadele sonrasında Cumhurbaşkanlığı kararınca hem Çevre Bakanlığı hem Tarım Bakanlığı ile birlikte burada bir korunması gerekli hassas alan yaratabildik. 7 milyon metrekarelik bir alan ve burada mercan kolonilerinin oluşturulmasını sağladık. Mercanlar aslında habitat için oluşması gerekli anahtar tür diyebiliriz. Çok basit bir ifadeyle. Bu şu demek, habitat oluşur. Yani mercanlar temeldir. Yumurtlama, barınma, üreme, oksijen ve aynı zamanda insanlar için de aslında bir gelir kaynağı. Bilime çok değer veriyoruz ve gençlerin bu alanda çalışması için fırsatlar yaratmaya çalışıyoruz. İstanbul Üniversitesi ile bugüne kadar yapılmış ilk bir sivil toplum üniversite rektörlük bazındaki temsiliyeti Deniz Yaşamını Koruma Derneği ile oldu.
İstanbul Üniversitesi Biyoloji Bölümü mezunuyum. Şu an İstanbul Üniversitesi'nde yine hidrobiyoloji anabilim dalında yüksek lisans öğrencisi yapıyorum. Hani ben kendi alanım ve ilgi alanım olduğu için burada olmaktan çok memnunum. Fakat bu işi herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü sonuçta bu tarz aktivite ve deneyimler yaşadıkça öğrenilen şeyler ve benim daha önce hiç gemi tecrübem yoktu. Hani yelken tecrübem yoktu. Dalışım yeterli değildi. Onların hepsini burada öğreniyorum.
Ben aslında denizde yaşayan canlıların refahı için çalışmayı hedefledim. Her bir canlıyı su altında görünce ayrı ayrı çok heyecanlanıyorum ve hepsini çok seviyorum galiba. <laughs> En basitinden bir deniz çayırı görmek. Yani normal bir insan ne kadar heyecanlandırabilir, değil mi? Ama ben onu görünce işte içinde yaşayan diğer canlılar aklıma geliyor. Deniz çayırlarını görmek aslında orada sağlıklı bir ekosistem olduğuna da işaret olduğu için belki de o yüzden çok seviniyor olabilirim.
Mercanlar sağlıklı ekosistemlerin göstergesidir. Narin canlılardır, kolayca ortamdan yok olurlar. Mercanların yok olması demek Marmara'nın da yok olmaya başladığını gösteren bir olay. Veyahut da genel olarak bütün denizlerin yok olmaya başladığını gösteren bir olay. Burada yaptığımız olay sadece dalış değil, dalışın dışında pek çok kara aktivitelerimiz de oluyor. Gönüllülük esaslı projeler oluyor. Günümüzde yaşadığımız biyoçeşitlilik krizi ve Marmara'nın özellikle içinde bulunduğu kirlilik gibi durumlardan dolayı bu tarz projelerin oldukça önemli olduğunu düşünüyorum.
Günaydın, ne haber? İyidir Allah, çalışmaca devam.
Üniversitenin bilimsel ve akademik desteğiyle beraber bu bölgede ya da denize gönlünü veren, ülkesi için bu alanı seçmiş olan birçok gence de biz bu alanda beraber çalışıyoruz. Ulaş bizim biyoloğumuz, aynı zamanda hidrobiyoloji mezunu. Bize alanda destek oluyor. Biyolojik çeşitliliğimizin oradaki izlenme çalışmalarını destekliyor. Eylül aynı zamanda yine bir akademisyen olma yolunda devam ediyor. Bizim laboratuvar kısmında ve su altında mercan ekimlerinde destek oluyor.
Aslında ilk başta mesleğim olarak başladığım şey benim bir yaşam tarzım haline geldi. O yüzden de aslında ben bunları içimden gelerek ve sanki bir etkinliğe gidiyormuşçasına değil de benim yapmam gereken buymuş gibi o doğallıkta yapıyorum aslında.
Yaklaşık 20 senedir dalış yapıyorum. İşimiz dalış öğretmek, su altını sevdirmek ama bir yandan da korumak tabii ki. Bütün aslında sadece deniz değil, genel anlamda doğayı ve çevreyi korumak adına.
Merhaba, ben Elif Çelik. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. 24 yaşındayım. Derneğin bir parçası olabileceğimi öğrenince çok heyecanlandım. Dalış yapmasam da bir şeyler öğrenebilmek, gelecekte bu güzel araştırmaların bir parçası olabilmek istedim.
Ben işin biraz daha bilimsel kısmına destek olmak amacıyla geldim. Zaten yüksek lisansımı bitirdiğim zaman da hidrobiyolog olarak bitireceğim için bu konuda derneğe destek olmak üzere geldim. Yetkinliğimi kazandığım zaman su altı dalışlarında mercanlarda yardımcı olmaya başlayacağım.
Denizdeki mikroorganizmalar aslında sadece deniz ekosistemini belirlemekle kalmıyor. Aynı zamanda dünyadaki bütün işte oksijen kaynağı olsun, insanlara besin kaynağı, diğer canlılara besin kaynağı, her şeyin bir döngü içerisinde olduğu bir sistem ve bunun en büyük kısmını bence denizin içerisinde yaşayan mikroorganizmalar yapıyor ve ben bunlarla ilgili çalışmalarda yer almak, araştırmalar yapmak istiyorum.
Düzenli dalışlar yapıyoruz buraya yaz kış 12 ay boyunca. Mercanları ölçüyoruz, ne kadar büyümüşler. Mercanların ürediğini görüyoruz, birbirleriyle sayılarının arttığını görüyoruz. Diğer balıkların mercanları yuvalama alanı olarak kullandıklarını görüyoruz.
İstanbul gibi bir şehirde yaşayıp denizle uğraşmamak da gerçekten insanı çok çaba sarf etmesi gereken bir olay esasında yani. Üç tarafı denizle çevrili olan bir ülkede denizle uğraşmamak bence çok daha zor bir olay. Yani herkes bir şekilde denizle uğraşmalı bence.
Onlar aslında bundan sonraki süreçleri ilerletecek, bizden bu süreci devralacak, belki de yarattığımız ufak bir meşaleyi büyük bir meşale ateşe çevirecek olan da onlar.
Ortamın coğrafi iklimine göre değişiyor.